Ben Meşeköylü Karaahmet, duvarcı ustası. Bu Esocalı'da altmış, altmış altıdan beri Esocalı'da çalışırım. Allah bunlardan razı olsun. Hepsi ek-, ekmek verdi bize. Şimdi ise bu adamlara bizim saygımız sonsuzdur. İyi adamlar. Daha ne diyeyim? Valla yetmiş üç yaşındayım. İki oğlan bir kız babasıyım. Ha. <laughs> Ulan hali. He. Bütün ömrüm elin kapısında geçti fakirliğiyle. Hiçbir atımın alnına güneş doğmadı. Şimdi ise Allah'ın bugününe şükür elim ayağım tutuyor, yavaş yavaş çalışıyor. Başka da yapacağım bir şey yok. Elimizde variyetli paramız olsa da kendi işimizi kendimiz yapsak. Ama yok, olmayınca fakirlik, mecbur çalışıyor. Teşekkür ettim beni dinleyenlere.